Travma ile bağımlılık arasında ciddi bir ilişki var. Bazen travmalar ve yarattığı uykusuzluk, sinirlilik, gerginlik gibi belirtiler nedeniyle madde kullanımıyla kendini rahatlatmaya çalışabiliyor kişiler. Zaman zaman da madde etkisinde bir takım travmalara maruz kalabiliyorlar, istismara uğrayabiliyorlar. Onun dışında trafik kazaları, düşmeler gibi fiziksel kazalar da yaşayabiliyorlar. Bağımlılık tedavisinde EMDR ciddi sonuç sağlayan tedavi yaklaşımlarından bir tanesi. Kısa sürede bağımlı davranışın azaldığını ya da durabildiğini görmekteyiz. EMDR'a madde kullanımını tetikleyen travmatik anıları çalışıyoruz ve bu anılarla baş edilebildiği noktada bir çözüm yolu olarak artık madde ya da uyuşturucu kullanımı onların alternatif olarak kalmıyor, değişiyor. Bazen de o isteğini, arzusunu sağlayan tetikleyiciler çok önemli oluyor. Bu tetikleyiciler üzerinden çalıştığımızda madde kullanma isteğini, dürtüsünü azaltabiliyoruz. EMDR bağımlılık söz konusu olduğunda başvurulabilecek önemli tedavi yaklaşımlarından bir tanesidir.